Şimdi B T K'dan gelen bu açıklamalar sonrası bir de uzman konuğumuza soralım. Bu açıklamalar ne anlama geliyor? Profesör Doktor Ali Murat Kırık hocamız bizimle. Hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aslı Hanım. Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olunuz.
Çok teşekkürler hocam. Şimdi B T K'dan gelen bu haberleri öncelikle nasıl karşıladığınızı merak ediyorum. Dilerseniz buradan başlayalım.
Şimdi Aslı Hanımcığım, veri güvenliği bizim için son derece önemliydi. Biliyorsunuz tabletler, telefonlar, bilgisayarlar hayatımızın merkezinde yer alıyor. Birçok işlemi bunlar üzerinden gerçekleştiriyoruz. Uygulamalara erişim izinleri veriyoruz, fotoğraflarımızı yüklüyoruz, videolarımızı yüklüyoruz ve bu ciddi bir mağduriyetle bizi karşı karşıya bırakabiliyordu. Ne zaman? Özellikle cihaz değişimleri söz konusunda ciddi problemler yaşıyorduk. Hatta bazen arkadaşlarımız mesela kullanmadığı telefonları satıyorlardı, ikinci el haline getiriyorlardı. Burada da kalan veriler ciddi problemleri beraberinde getiriyordu. E, tabii e, sıfırlama konusunda ciddi problemler yaşanıyordu. Çünkü tek tuşta bu işlem gerçekleştirilmiyordu, eksikler kalabiliyordu. Dolayısıyla cihazı alan kişiler tekrardan eski verileri getirebiliyordu ve bu da ciddi bir mağduriyetle karşı karşıya kalmamıza sebebiyet veriyordu. Veri güvenliği açısından bu son derece önemli. Bir de e, biliyorsunuz bir telefon aldığınızda e, hemen iki üç sene sonra biliyorsunuz güncellemeler geliyordu ya da işte yeni bir model, üst model çıktığında eski modelin parçalarını bulamıyordunuz. Teknik servisten destek alamıyordunuz. E bu da ciddi bir mağduriyetle bizi karşı karşıya bırakıyordu ve tüketicilerin de aslına bakarsanız farkındalığı açısından ciddi problemleri beraberinde getiriyordu. Niye? Telefonumu ben kullanıyorum ama eski hale, eski model haline geldiği için ya da kullanımdan çıktığı için yedek parçasını bulamıyordum. İşte ekranı kırılıyordu, ekran bulamıyordum, bataryasına ulaşamıyordum. Şimdi bu e, kanun son derece önemli olacak. Çünkü yedi yıl aslına bakarsanız bütün parçaların garantisi söz konusu olacak. Garanti derken ulaştırma ve bu parçaları kullanma adına bu son derece önemli ve böylelikle aslında telefonlarınızı çok sağlıklı bir şekilde kullanabileceksiniz ve bu noktada da aslına bakarsanız ciddi bir farkındalık da oluşmuş olacak. Çünkü artık gittiğiniz telefoncuda, teknik serviste örnek vereyim ekranınız bozuldu ve telefonunuz eski bir model. Ama ne olacak? O servis garantisi yedi yıl boyunca olacağı için diyelim telefonunuzu iki bin yirmi beş yılında aldınız. yedi yıl boyunca iki bin otuz ikiye kadar o modelin parça garantisi mutlaka olacak. Yani yedi yıl mutlaka o parçaları teknik servis sizlere garanti etmek zorunda kalacak. E tabii aslanım bu çok önemli bir gelişme oluyor. Bununla birlikte veri güvenliği açısından da son derece önemli. Dediğim gibi telefonlarda, tabletlerde birçok verimiz söz konusu oluyordu. Ve aslına bakarsanız biz internet ortamında işte verileri nasıl sıfırlarız diye biliyorduk. E burada mesela başka uygulamalar kullanıyorduk. O başka uygulamalar nasıl bizi mağduriyetle karşı karşıya bırakıyordu? Telefonumuza indiriyorduk verileri sıfırlaması için. Ama o indirdiğimiz uygulamalar verilerimizi ele geçiriyordu. Ve böylelikle aslında verilerimizi koruyalım, e, internet ortamından, işte Drive dediğimiz linklerden silelim derken bütün veriler karşı tarafa aktarılmış oluyordu. Ve dolayısıyla artık bu da zorunlu hale gelecek. Bu bütün E, telefon şirketlerini, telefon üreticilerini de bağlayacak efendim. Bu da önemli. E, bir de biliyorsunuz en ufak bir düşüşte mağduriyet yaşıyorduk. Ekranı gidiyordu, efendim işte dediğim gibi kenarı kırılıyordu.
Evet.
Mutlaka aslanım sizin de başınıza gelmiştir. Değerli izleyicilerimizin de.
Evet, maalesef hepimizin başına geliyor hocam ama şimdi burada diyor ki kırk beş kez düşmeye karşı dayanıklı olması zorunlu olacak.
<laughs>
Yani bunun testi nasıl yapılacak, benim aklıma o takıldı aslında.
Aslanım, şimdi çok güzel söylediniz. Bence en çok tartışmamız gereken konulardan bir tanesi bu. Yani bunun kırk beş kere düştüğünü ya da işte kırk üç kere düştüğünü kim nasıl tespit edecek? Bence o ciddi bir sorun. Çünkü biz biliyorsunuz aman cihazımız, kılıfımız bir şey olmasın diye kılıf alıyoruz. İşte ekran biliyorsunuz alıyoruz, onlara bir şekilde korumaya çalışıyoruz. Tabiri caizse cihazlarımızı pamuklara sarmaya çalışıyoruz. E şimdi böyle bir şey gelince kırk beş kere burada acaba tüketiciye de ya nasıl olsa e, işte kırk beş kere düşmedi, acaba bu bizim başımıza bir sorun doğurur mu doğurmaz mı diye tartışmaların ben yaşandığını görüyorum. Aslanım şimdi şöyle söyleyelim, bu hiçbir şekilde bizi rahatlatmasın. Çünkü özellikle böyle düşmelere karşı ciddi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Yani tüketici elbette ki bunu kullanarak benim telefonum iki kere düştü, üç kere düştü. E, dolayısıyla bu beni mağdur eder mi etmez mi diye sorabilir. Ama yine de bu samimi bir şekilde söylemek gerekirse mutlaka kanunlaşmadan, yasalaşmadan hiçbir şekilde bu işlemi gerçekleştirmemek gerekiyor. Sonuçta gideceğiniz yer tüketici mahkemeleri olacaktır. E, dolayısıyla da hani şunu diyebilir satıcı, e, sen kullanım hatasından kaynaklı düşürmüşsün, parçalamışsın, ezmişsin e, diyecek. E, o yüzden bunların da tespitinin ben zor olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani sizin söylediğiniz hususa katılıyorum. Evet, bu tüketiciye fayda sağlayacak ama e, burada yani satıcıyı da bu noktada düşünmek lazım efendim.
Evet. Yani karşı tarafı bu defa e, aslında hani zor durumda bırakılabilecek e, bir durum aslında.
Evet.
Şimdi şöyle e, benim telefonum iki kere düştü, üç kere düştü, bu hale geldi. Karşı tarafın, yani müşterinin de aslında e, bunu kanıtlayabileceği bir durum yok ortada.
Ha, şimdi <laughs> çok
E, hal böyle olunca kanıt e, mekanizması devreye girmeyince işler karışacak gibi duruyor.
işler. E şimdi düşünün. Bir olay yaşasanız ne yapacaksınız? Noterden tasdik etmeniz lazım değil mi? Şimdi siz telefonunuz düştükten sonra, ekranınız parçalandıktan sonra notere gidip e işte bakın bu birinci düşüşüm, bu ikinci düşüşüm, bu üçüncü düşüşüm mü diyeceğiz aslanım? Yani bu çok güzel.
Evet.
Bakın tüketiciyi koruyacak ama bunun nasıl yapılacağına dair hala soru işaretleri var. Tıpkı birçok yasamızda olduğu gibi. Yasa çıkarmak çok güzel. Her zaman söylüyoruz, sizlerle konuşuyoruz. Sizler de bu konulara çok değiniyorsunuz. Hem Aslan Güvenilir olarak hem K R T olarak, ama şimdi bunun bir de hukuki süreçleri var. Biz bunları da düşünmek zorundayız kıymetli insan. Yani ben şimdi iki kere düşürdüm, üç kere düşürdüm, perte çıktı. E peki satıcı dedi ki hayır sen bunu kırk beş kere elli kere düşürdün, sen bana bunu diyorsun. Bir de bu kırk beş sayısı hakikaten bence bir elektronik cihaz için oldukça yüksek bir rakam olduğunu düşünüyorum ben. Yani cihazlar zaten çok hassas oluyor. Şimdi siz biliyorsunuz bir iki düşüşte zaten e, çıkmış oluyor. Bu e, açıkçası e, bazı hususları zarar görebiliyor, zedelenebiliyor, ekranı kırılabiliyor. E, sonuçta hassas cihazlar. kırk beş kere bilmiyorum Aslan Hanımcığım, yani soruları siz sorarsınız ama yani bir tüketici olarak ben size sorayım burada.
<laughs> Evet.
kırk beş kere düştükten sonra yani o telefona hayır gelir mi?
Yok yani ben pek geleceğini düşünmüyorum.
<laughs> Evet.
Hele ki eskiden aslında elektronik aletler galiba çok daha fazla e, sağlamdı ve hani kırıldığında, düştüğünde ya da bozulduğunda e, daha zor oluyordu bütün bunlar ama şimdiye baktığımızda hani telefon modelleri sürekli yenileniyor ama sağlamlık açısından, kalite açısından baktığımızda sanki geçmişe göre e, bu anlamda bir geriye gitme durumu söz konusu gibi, en azından kendi düşüncemi aktarıyorum ben bu konuda.
Evet. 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 Çok Aslan Hanımcığım, yapılan araştırmalar da hep bunu gösteriyor. Tüketici alışkanlıkları değişiyor. Tüketiciler artık biliyorsun tüketim kültürünün bir parçası haline geliyor. Dolayısıyla reklamlar aracılığıyla size sürekli yeni ürünler sunulmaya çalışılıyor. Ve dolayısıyla siz de bunları almak istiyorsunuz. Yani bu aslında bir nevi FOMO oluşturuyor. O gelişmeleri kaçırma korkusu. Yeni model çıktı, mutlaka almanız lazım. Halbuki Aslan Hanım, elinizdeki telefon bu noktada sizin işinizi görüyor. Diyorsunuz ki yok on beşe çıktı, on altısı çıktı, yirmi üçü çıktı, yirmi dördü çıktı diyorsunuz.
Biraz da sosyal medyanın etkisi var galiba, değil mi?
E ama e, tabii ki Aslan Hanımcığım, sosyal medyanın ve e, o etraftaki toplumsal baskı. Aa, diyor ki mesela özellikle gençler arasında sen hala o telefonu mu kullanıyorsun mesela diyor. Yani bugün mesela tuşlu telefon kullansanız açıkçası toplum içerisinde dışlanabilirsiniz. Aa, niye tuşlu telefon kullanıyorsun derler mesela size. O da ciddi bir sorun oluşturuyor. Yani gençler arasındaki bu tüketim kültürü, tüketim algısı üzülerek söylemek gerekiyor onlardan bir prestij oluşturduğunu gösteriyor. Firmalarda, markalarda, telekomünikasyon şirketleri de bunları bildiği için Aslan Hanımcığım dediğiniz gibi yapıyorlar.
Hocam son soruyu rica edeceğim. Şimdi sizden sözünüzü bölüyorum ama bir de bayramda özellikle bir fotoğraf paylaşımı olduğunda konum da paylaşıyoruz biz genellikle ve o konum paylaşımı ne gibi sonuçlara yol açabilir?
Evet.
Kısacık bir cümle rica edeceğim.
Hemen. Şimdi Ramazan Bayramı tatili dokuz gün oldu. Tabii ki dolandırıcılar sanal ortamda yeni nesil hırsızlar kol gezmeye başladılar. Özellikle tatile gittiklerini ve oralardan paylaşım yapan kişiler ciddi bir mağduriyetle karşı karşıya kalabilir. Çünkü nerede olduğunuzu tespit eden yeni nesil hırsızlar sizin evde olmadığınızı bilebilir ve dolayısıyla sizi mağdur edebilirler, evinize girebilirler, evinizi soyabilirler. Bu da ciddi bir sorunla karşı karşıya kalmanıza sebebiyet verebilir. O yüzden efendim paylaşımlarınıza çok dikkat edin. T B T dediğimiz Throwback Thursday paylaşımları çok iyidir. Tatilden döndükten sonra paylaşmak önemlidir. Yani o tüketici kültürün, hazcı kültürün, sosyal medyadaki paylaşım kültürünün bir parçası olduğunuzda sizi mağduriyetle bu işler karşı karşıya bırakabilir diyelim ve şimdiden de kıymetli K R T izleyicilerine mutlu, sağlıklı, huzurlu bir bayram dileklerimizi iletelim aslanım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bu kısa sürede yine çok kıymetli bilgiler aktardınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Yeniden görüşmek dileğiyle diyelim o halde.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Evet değerli izleyenler, Profesör Doktor Ali Murat Kırık hocamız bizimleydi.
Sağ olun.
Marmara Üniversitesi öğretim üyesi ve aslında hem bayramdaki dolandırıcılığa hem de B T K'dan gelen bu yeni kararlara ilişkin konuştuk. Öğle haberlerinde bu arada sonuna gelmiş bulunuyoruz.